Merhabalar, ben Doçent Doktor Tuba Karabey. Üniversitemiz Sosyal Sorumluluk, Gönüllülük ve Toplumsal Katkı Koordinatörlüğü görevini yürütüyorum. Üniversitelerin eğitim, öğretim, araştırma ve bilim üretmenin yanı sıra topluma ve kurulduğu şehre karşı önemli sorumluluklarının olduğunu düşünüyoruz. Bu kapsamda Okullarda Hijyen, Çocuklarda Heyecan projesini Tokat Valiliği, Üniversitemiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün işbirliğiyle hayata geçiriyoruz. Bu projede İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı anaokulu, ilkokul ve ortaokullarda genel hijyen taramaları gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımıza tarama, eğitim, yönlendirme ve hijyen malzemelerinin teminini sağlıyoruz. Dün Gülbahar Hatun İlkokulu ve Ortaokulu'nda, bugün ise yüzüncü Yıl Sıtkı Lütfi Akbay İlkokulu ve Ortaokulu öğrencilerinde taramalar gerçekleştiriyoruz. Hijyen taramalarında Üniversitemiz Tıp Fakültesi'nde yirmi iki intern hekim, on bir asistan hekim ve uzman hekimlerimizle birlikte tarama sürecine dahil oluyoruz. Çocuklarımızla saçlı deriden başlamak üzere, e, genel hijyen taramaları gerçekleştiriyoruz bu süreçte. E, şöyle ki çocuklar bizim geleceğimiz, sağlıklı nesiller yetiştirme noktasında büyük bir sorumluluk hissediyoruz. Çocuklarımızla bir arada olmak, onların gelişimsel süreçlerine katkı sağlamak bizler için çok kıymetli ve mutluluk verici. Projenin değerli paydaşlarına teşekkür etmek istiyorum.
Tokat Milli Eğitim Ar-Ge biriminde e, proje koordinatörü olarak çalışmaktayım. Valiliğimiz himayelerinde e, TOGÜ Sosyal Sorumluluk Proje Koordinatörlüğü, Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Tokat Sağlık Müdürlüğü İl İşbirliği'nde okullarımızda hijyen taraması, sağlık taraması yapılarak bu taramalar sonucunda öğrencilerimizin sağlık problemini daha önceden tespit etme şansımız olacak. Daha sonraki aşamalarında yine veli bilgilendirme toplantıları ve, ve arkasından öğretmenlerimize ve öğrencilerimize yönelik hijyenle ilgili bilgilendirme çalışmaları yapılacak. Sağlıklı bir nesillerin yetişmesi için bu çalışmada emeği geçen tüm paydaşlara, valiliğimize, tu-, e, üniversitemize çok çok teşekkür ediyoruz. Öğrenci, her şey öğrencilerimiz için çok güzel olacağına inanıyorum.